Kasım ayından merhaba sevgili akrep burçları. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bakalım kartlar Kasım ayı için sizlere neler söyleyecek? Kartların sizlere Kasım ayı için mesajları neler? Evet, bakalım. Para konusunda kaygı ve endişeler diyor. Kasım ayında Hmm, biraz kaostan uzak durmanızda fayda var. Özellikle maddi konularda bir kaos yaşayabilirsiniz. Maddi konularda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ee, ve ilişki ve iletişimde bazı sıkıntı ve kaoslar e, yaşanabilir Kasım ayında arkadaşlar. Kendinizi çok fazla böyle dinlenmek isteyebilirsiniz. Ben yorgunum e, ve dinlenmek istiyorum. Ruhsal olarak, kafa olarak, zihin olarak, fiziki olarak dinlenmek istiyorum diyebilirsiniz. Oo, Kasım ayı bir taraftan sanki sizi maddi olarak sıkıştırırken bir taraftan da akıtıyor arkadaşlar. Ummadığınız yerlerden paralar gelebilir ama ummadığınız gibi de gidebilir arkadaşlar. Yani Kasım ayı hem size bolluk bereketi bir taraftan yağdırıyorken bir taraftan da sanki geri alıyor. Burada kadersel bir e, döngü var. E, ama bolluk bereket size doğru bir taraftan da geliyor arkadaşlar. E, mücadele etmelisin, çaba göstermelisin diyor kartlar burada sana. Biraz da paraya bakış açınızı da değiştirebilirsiniz. Gerçi Akrep Burcu öyle çok parayla değil de daha çok o, sevgi, saygı, işte birliktelikler, ilişkiler üzerine e, daha yoğundur dünyası ama paraya bakış açınızda kıtlık bilinciniz varsa biraz bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada çünkü zihinsel kısıtlılıklar da var. Zihinsel kısıtlılıktan kastım paraya bakış açınız, bilinçaltında parayla ilgili e, imajınız. Bunları e, bir süzgeçten geçirmenizde fayda var. Şimdi ilişki, ilişkide ilişkide çok iyi gidiyor derken bir sekteye uğrayabilirsiniz. Yani böyle bir yara alabilir, bir e, böyle bir haksızlığa uğrama durumu söz konusu olabilir. Özellikle Kasım'ın ikinci ve üçüncü haftası e, ilişkide beklenmedik bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Eğer halihazırda bir ilişkiniz ya da evliliğiniz varsa. E, ilişkide problemler, ilişkide beklenmedik durum ve krizler gündeme gelebilir. Yara aldığınızı ya da haksızlığa uğradığınızı düşünebilirsiniz e, Kasım ayında.
Kendinle çok çelişiyor, kendinle çok mücadele ediyor. Bitirmen gerekenleri bitirmiyorsun diyor. Yani hayat belki de sizi bazı konularda o durumu bitirmeniz, o olayı bitirmeniz, o kişiyi bitirmeniz için uğraşıyor olabilir. Ee, siz de böyle direnç göstererek hayır bitirmiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bu konularda güçlenmeler ve farkındalıklar var. Yani e, ben sana bitir dedim bitirmedin, direndin e, durumu tekrar gündeme gelebilir. Özellikle ilişkilerde ve kariyerde. Kariyerde dikkat etmen gereken ama inatla dikkat etmediğin, direttiğin noktalar bu ay seni zorlayabilir, daha da zorlayabilir. İlişkide e, bitirmen gereken ama inatla tutunup bitirmediğin durumlar e, bazı seni köşeye sıkıştıran olaylarla bitirmen gerekebilir. Sevgili Akrep Burcu, bu ay biraz krizler ayı olabilir senin için. Maddi anlamda bir taraftan sıkıştırıyorken bir taraftan veriyor ama ilişkilerde senin bazı konularda artık farkına varman gereken durumlar söz konusu olabilir. Bu arada duygusal bağ kurduğunuz ama sizden uzakta olan insanlardan haberler, duygusal yakınlaşmalar yaşayabilirsiniz. Sizden uzakta ama duygusal bağınızın yoğun olduğu insanlarla iletişiminiz çok artabilir. Bunlar sizi güçlendirebilir, bakış açınızı değiştirebilir. Ve yaratıcı Akrep Burcu, bir konuda kararsızlık içerisinde kalmış olabilirsin. Sezgilerini dinle diyor kartlar. Kararsızlıkta kaldığın konular üzerinde sezgilerini dinlersen evet, e, güzel bir sürece ya da zorlu bir duruma son vereceksin diyor. Ama zihinsel olarak yaklaştığında zihinsel olarak yaklaştığın şey daha da böyle karmaşık hale gelebilir. O yüzden sezgilerini dinlemende fayda var e, sevgili Akrep. Ve e, bu aralar biraz özgüvenin yüksek olabilir. Kendini çok daha iyi, başarılı hissedebilirsin. Ben her mücadele ettiğim şeyi elde ederim diyebilirsin ki Akrep burcusun, edersin. Ee, ama ara ara da duygusal girdapların seni aşağıya çekebilir, özgüvenini aşağıya çekebilir, e, kendine veya hayata olan inancını aşağıya çekebilir. Bu konularda da dikkatli olabilirsin. Ee, ve bu ay itibariyle böyle hayatınla ilgili yaşadığın farkındalıklar var demiştik ya. Bunlar seni, bu farkındalıklar seni böyle yeni kararlara sürükleyebilir ama ufak tatlı kararlar. Yani e, bu bardak artık burada durmasın da şurada dursun gibi bakış açını değiştirebilirsin. Olaylara, kendine, hayata karşı bakış açında değişiklikler olabilir bu farkındalıklarla beraber. Ve e, yeni ufak kararlar verebilirsin kendi hayatın içerisinde.
Şimdi bu kartlardan da destek alalım. İlişkiler. Akrep Burcu Kasım ayı ilişkilerini bir açalım. Tekrardan mesajlarını alalım bakalım. Hmm. Bu ay gerçekten de bazı bitişler, bazı sonlanmalar hem arkadaş çevrende hem de ilişkilerde, yani aşk ilişkisinde yaşayabilirsin. Evlilikte uzun süredir sustuğun şeyler varsa, uzun süredir katlandığın bir durum varsa, kader çarkı bu katlandığın, sustuğun zorlukların üstesinden sanki e, hayat sana öyle şeyler sunacak ki evliliğinde e, kendi kendine gelişen olaylar vesilesiyle bir feraha ereceksin diyor evlilik içerisinde. Sıkıntı yaşadığın konular, evlilikte zor giden durumlarla ilgili kendiliğinden gelişen böyle büyük ferahlamalar, rahatlamalar yaşayabilirsin diyor. Ee, özellikle ilişkiniz yoksa geçmişten gelen kişiler var. Yani burada bir şeyler bitiyorken tekrar bir ilişki, ilişki tekrar başlayabilir arkadaşlar. Ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa o tekrar gelebilir, tekrardan ilişkiye başlayabilirsiniz ama burada kartların mesajı artık istikrarlı olmak diyor. Karşı tarafında senin de artık net bir şekilde kararlı ve istikrarlı olmanız ancak bu ilişkiyi yeniden kurtarabilir diyor. İlişkinizdeki sorunları tartışabilirsiniz ee, ve burada özellikle ihanet ve haksızlık yaşamış olan Akrep Burcu arkadaşlarımız varsa e, gerçekten geçmişten gelen sana haksızlık ve ihanet eden bir kişiden size dönüş var, size haber var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu durumu artık kontrol alır altına alabilirseniz eğer e, bu durumu değiştirebiliyorsunuz sevgili Akrep Burçları. Bu arada sağlığınıza dikkat edin derim. Ayrıca estetik, operasyon, ameliyat bu gibi durumlar da söz konusu olabilir ama bu durumlar biraz ani gelişebilir. Bunlara da karşı da dikkatli olun. Ameliyat olmayın tabii ki de demiyorum. Ani rahatsızlık durumlarına karşı dikkatli olun diyorum sadece. O yüzden bağışıklığınızı güçlü tutmanızda fayda var. Karşınıza ne çıkarsa çıksın. Hayat sizden kararlı ve istikrarlı olmanızı istiyor bu defa. Yani ben seni her zaman bir noktada sıkıştırdım ama sen inatla diyor tutundun. Bu ilişkiyi inatla bırakmadın ya da bu durumu bırakmanı istedim, bu durumu inatla bırakmadın ee, deyip bu ay seni tekrar bir köşeye sıkıştırabilir. Ama kartların en önemli mesajı senin artık kararlı ve istikrarlı olman diyor. Bunu değiştirebilecek tek şey bu. Ee, İnşallah bu açılım da sizlere şifa olsun sevgili akrepler. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.